Kanka böyle bir
Bana bir scope verin. Scope'unuz var mı?
Ne var mı?
Scope.
Var.
kap
Verebileceğiniz var mı?
yok.
Ben kullanıyorum valla.
Benim hiç sıkılım yok.
Şurada adam var ha.
Bakalım.
Tamam hadi başlayalım.
İnşallah görmez.
Uy, headshot. Mis. Çok ince vurdum adama. Kimse yok ki.
Verdim bir tane daha.
Ah, arkadan sıkıyor. Burada da birisi var da arkada da var biri.
Aldım birini daha. Bunu da birisi baymıştı.
Arkadan birisi sıkıyor.
Biri var, biri var.
Aynen aynen. Aldım.
Güzel.
Çok iyisiniz. Ben de iyiyim tabii ki. Ama mermim bitti.
Tabii oğlum, ne sandın?
O işaret bir şey bulmuş lan bu. İki tane bulmuş hatta.
Uy.
İki tane bulmuş.
Oha canım. Canıma bakın.
Bir şey ister misin? Kit falan atayım. Ben şuralardayım. Ayak sesi duyan varsa gelebilirim.
Bir dakika, gölge gördüm ama başkasıymış bu herhalde, evet.
Burada burada burada.
Geldim geldim.
Geliyor. Aa, ben de aldım, ben de aldım ses. Şöyle şöyle. Ben de heyecanlandım.
O işaret fişeği mermili hem de. Mis.
Cidden mi? Güzel.
Evet.
Üç tane işaret bir şeyimiz oldu şu an.
Aynen.
Bir, iki, üç.
3.
Oha.
Attım atamıyorum atamıyorum. Attım attım.
Zaten mermi at. Tam ortasına gidersin.
3 tane mis.
Oha çok güzel olmadı mı? Çok güzel ya. Kendimi fakir gibi hissettim.
Aa, şu evdeler. Gördüm.
Ya Allah. Bismillah.
Kanka bagi var. Bagi koymuşlar. Kanka bagi koymuşlar. Bagi koymuşlar.
Uy, mis.
Üf.
Öbürünü de gördüm.
Bunlarda psikop var mıdır? Zaten bunlarda silah yok. Skop da yok.
Aldım.
Nerede vurdu o? Tamamdır.
Gördüm. Bizim daha deminki evden sıktı.
Info versene bir.
Bir tane vurdum bacağına.
Tamam. Tamam.
Uy! Sana da.
Yapalım mı Ege? Ben sadece yanımda bir M4 taşıyacağım, bir de alayım.
Oo.
Değil.
Oo.
Değil.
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 Değil. Değil. Değil.
Bayağı botmuş.
Değil. Ama ben bunu tavayla öldüreceğim.
Headshot.
Diyeceğim.
Bakalım. Kaç hasar? 14 kişilik hasarım var benim.
Benim de 6 kişilik o killer nereye gidiyor?
23 kişi falan. 23 21
Aynen. Toplam 23 kişi falan vurmuşuz.
21.
21 kişi kanka. Bizim matematiğimiz.
Yani 21 kişi vurmuşuz da. 23 kişilik hasarımız var sanırım.
Bizde.
Neyse. Güzel bir maç oldu. İzlediğiniz için sağ olun.
Tamam boş ver.
Bay bay.